Öncelikle şunu tespit etmek lazım. Şimdi Alevilere yönelik olarak yüzyıllardan beri asimile edebilmenin bütün silahlarını kullandılar ve kullanmaya devam ediyorlar. Bugüne kadar biz Alevi olduğumuzu dahi dile getiremiyorduk. Sonra baktılar ki Aleviler örgütlenmeye başladılar. Aleviler toplanmaya başladılar. Alevi gençliği uyanmaya başladı. Alevi kadını kadın olduğunu anlamaya başladı ve özgürlüklerin kadınların yaşantısından geçtiğini kavramaya başladı. Ve bu kavramından dolayı da egemen sınıflar yüzyıllardan beri olduğu gibi şimdiki iktidar da bu sefer ne yapmaya başladı? Dedi ki biz bunları engellemeliyiz. Biz bunların yollarından saptırmalıyız. Onun için ne yaptılar? Cemevlerini ibadethane olmaktan çıkarıp, yani Alevilerin ibadet edeceği bir yer değil, İslam ideolojisine uygun olarak sunileştirebilmenin, asimile edebilmenin bir yolu olarak böyle bir yönteme başvurdular. Şimdi gençlik kampları kuruyorlar. Gençlik kampları neden? Çünkü gençlik uyandı. Gençlik uyanan gençlik sorgulayıcı bir gençliktir. Savaşan bir gençliktir. Artık dünyayı değiştirebilecek kadar etkin ve başarılı bir gençliktir. O zaman biz dediler bu gençliği bundan koparmalıyız. İki türlü yöntemi var. Birincisi bunları susturabilmek, hapishanelere doldurmak, konuşma gençlik dediler. Bir tanesi de sus gençlik dediler ama ne sustular ne de durdular ve hızlı bir şekilde yayılmaya başladılar. Örgütlenmeler Türkiye çapında değil, dünya çapında da Alevi gençliği çok daha duyarlı, çok daha azimli, çok daha kararlı bir şekilde mücadele sahip olduğunu gördükleri için dur dediler ve şu anda gençlik kamplarını oluşturdular. Bu gençlik kampları esas itibariyle şeylerden elde edilen, bu şey yapılan Sunilerle birleştirilmeye çalışan, asimile etmiş olan bir gençlik kısmını yakalamaya çalışıyorlar. Bunlar yeni bir örgütleme biçimidir. Yani bu örgütleme biçimlerden bir tanesi de diyorlar ki biz diyor onları içten vuralım diyorlar. Bizi içten vurabilmenin bir projesidir bu. Sadece daha önceden Maraş'ta yaktılar, Sivas'ta yaktılar, her yerde gördüğümüz bütün Çorum'da katlettiler, Malatya'da katlettiler. Ama dediler ki durmuyorlar bu gençlik. O zaman biz ne yapalım? Bunları asimile edelim. Bunları saçlarını okşayalım, yanaklarını okşayalım. Bunlara güzel güzel vaatlerde bulunalım. Aslında bunlar aynı şeye benziyor. Öksü otu dediğimiz bir ot vardır. Öksü otu bir tane sahte bir kuş kollar bunun içerisine. Bütün kuşlar o sese gelir, yapışıp kalır. Bir daha kurtulamaz. Çırpınır ve çırpına çırpınarak ölürler. Dolayısıyla gençliğimizi böyle yapmak istiyorlar. Bunun için de bu birinci aşamayı dur demek lazım, kabul etmemek lazım, reddetmek lazım. Esas itibariyle bu bir. İkincisi ise şeyleri, muhtarları vesaireleri toplamaya çalışıyorlar veya ona benzer kanaat önderleri dediklerimizi etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Ki bunlardan en iyisini En başarılısını cemevleri aracılığıyla yapıyorlar. Ve Alevi derneklerini pasifize etmeye çalışıyorlar. Alevi dernekleri pasifize olursa biliyorlar ki yarın bir gün herhangi bir saldırı, herhangi bir şey yaptıklarında karşılarında durabilecek insan kalmasın, onlara hizmet etsin, onlara kul olsunlar diye uğraşıyorlar. Biz kul olma politikasına karşıyız. Kul olmaya karşı insanları örgütlendirmek, bilinçlendirmek zorundayız. Bu sorun Alevi sorunu değil. Önce bunu altını çizmek lazım. Neden Alevi sorunu değil? Çünkü bu bir insanlık sorunu. Alevilik demek insanlık demektir. Doğanın kendisi demektir, yaşamın kendisi demektir. Dolayısıyla gençliğimizi bunlar eğer elimizden alırlarsa bilin ki yarın bir gün çok büyük karanlık günler bizi bekliyor demektir. Bunlara biz asla izin vermeyeceğiz. Vermemek gerekir. Bu da size düşüyor. Hayata hayat katan, hayatı anlamlaştıran medya ayaklarımıza gerçekten ön plana çıkarmak lazım. Onlarla programları yapmak lazım. Yeni nesli anlatmak lazım. Mesela Alevi Akademisi açmak gerekiyor. Alevi Akademisi açılabilirse buradaki yeni nesil daha bilinçli, daha donanımlı, daha felsefi olarak dünyayı yorumlama şansına sahip olur. Onun için de gençliğin örgütlenmesi gerekiyor. Tek çatı altında birleşmesi gerekiyor. Şu anda birkaç tane Alevi kendine derneğim diyen, Alevi bilmem ne işte Körfez Alevi Birliğim diyen, bilmem ne diyen ve proje olan ve bu projeler aracılığıyla etkisiz hale getirilmeyen bir çalışmalar var. Biz buna izin vermeyeceğiz. Onun için Alevi Kültür Derneği, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği bu konuda örnek çalışmalar yapıyor. Siz de bunun en önemli yapı taşlarından birisiniz.